Selefî Vehhåbilere yıllardır akaid ve fıkıh başta olmak üzere her sahada birçok reddiye yazılmıştır. Vehhabiliğin doğuşundan önce benzeri fikirleri taşıyanlara karşı az da olsa eleştirel eserler ortaya konulduğu gibi, kuruluşundan sonra da artarak devam etmiştir. Özellikle İbn Kayyimi'l-Cevziyye'nin hocası İbn Teymiyye ve Muhammed bin Abdilvehhab'a karşı yöneltilen eleştiriler dikkat çekmektedir. Bu eserlerden bir kısmı basılıp yayımlanmış, üzerinde eleştiri ve tartışmalar yapılmıştır, bir kısmı ise araştırmacıların himmetini beklenmektedir. Selefî Vehhåbilere toplamda iki yüzden fazla reddiye yazılmıştır. Bu videoda İbn Teymiyye'ye yazılmış reddiyelerin bir kısmını, ikinci videoda ise Vehhabilere yazılmış reddiyelerin bir kısmını zikredeceğiz. El Makaletül Mardiye fir Reddi ala İbn Teymiyye. Malikilerin Kadıl Kudatı Takıyüddin Ebu Abdillah Muhammed bin Ebi Bekir bin İsa el-Hnai. Er Reddü fi Ziyaretil Kubur. Malikilerin Kadıl Kudatı, Takıyüddin Ebu Abdillah Muhammed bin Ebi Bekir bin İsa Es-Sadi el-Mısri el-Hnai el-Maliki. İtirazat ala Eşşeyh İbn Teymiyye fi İlmil Kelam. Şemsüddin Ahmed bin İbrahim bin Abdilani Es-Suruci el-Hanefi. Hanbelilikten Hanefiliğe dönüş yaptı. İkmaül Minne fi Naksi Minhacis Sünne. Siracüddin Hasan bin İsa el-Kuraşi el-Yemani el-Leknevi el-Hindi. Bu eser, İbn Teymiyye'nin Minhacü's Sünnesine yazılan bir reddiyedir. Risale fir Redde ala İbn Teymiyye, Fit Tecsimi vel İstivai vel Ciheti. Ahmed bin Yahya bin İsmail bin Cibril Şihabüddin el-Kilabi el-Halebi eş-Şafi. Er-Reddu alel müşebbiheti fi kavlihi Teala, Er-Rahmanü alel arşisteva. Bedrüddin İbni Cemia Muhammed bin İbrahim eş-Şafi. İbn Teymiyye leyse selefiyen. Mansur Muhammed Muhammed Uveys. Darun Nehda el Arabiye, bin dokuz yüz yetmiş. El İnsaf vel İntisaf li Ehlil Hakkı Minel İsraf fir Reddi ala İbn Teymiyye el Hanbeli el Harrani. Eserin telifi, bin üç yüz elli altı yılında tamamlandı. Eserin bir nüshası Meşhed el-Mektebetür Rızaviye'de beş bin altı yüz kırk üç numarada kayıtlıdır. Diğer bir nüsha Tahran'da Mektebe Meli'de dört bin dört yüz seksen beş numarada kayıtlıdır. Üçüncü nüshası ise Tahran'da Hukuk Fakültesi Kütüphanesi'nde iki bin yüz otuz numarada kayıtlıdır. El İtibar bi Bekail Cenneti ve Nar fir Reddi ala İbn Teymiyye ve İbnül Kayyimil Cevziye el Kaileyni bi Fenainnar. Takyüddin Ebul Hasan Ali bin Abdülkafi Es-Sübki el-Ensari Eşşafi.
Doktor Taha Eddesuki Hubeyşi tarafından tahkik ve talik yapıldı. Matbaatül Fecril Cedid, bin dokuz yüz seksen yedi. Risale fir Redde Ala İbni Teymiye Fit Talak. Şemsüddin Muhammed bin Ali bin Ömer ed-Dımaşki el-Mazini. Reddün Ala Şeyh İbni Teymiye. Necmüddin bin Ebiddür el-Bağdadi. Er-Rüdudüs Sitte Ala İbni Teymiye fil İmame. Abdullah bin Ebil Kasım el-Biladi. El-Makalatüs Seniyye fi Keşfi Dalalati Ahmed İbni Teymiye. Abdullah el-Herevi el-Habeşi. Beyrut'ta Darul Meşari'de bin dokuz yüz doksan dört yılında basıldı. El-Haka İkul Celiye fir Redde Ala İbni Teymiye, Fîmâ Evradehu fi Fetval Hamaviye. Şihabüddin Ebul Abbas Ahmed bin Yahya bin İsmail bin Cehbel el-Halebi ed-Dimaşki Eşşafi. Doktor Taha Eddesuki Hubeyşi'nin tahkiki ile bin dokuz yüz seksen yedi'de basılmıştır. Er-Reddü Ala İbni Teymiye fi İtikadat. Muhammed bin Ahmed Hamidüddin el-Hanefi ed-Dimaşki el-Fargani. Necmül Mühtedin, Birecmil Muhtedin fi Reddi İbni Teymiye. Fahruddin Muhammed bin Muhammed bin Osman İbnül Muallim el-Kuraşi. Eddürretül Mudi Efir Reddi Ala İbni Teymiye. Kemalüddin Muhammed bin Ali bin Abdilvahid el-Ensari, Eş-Şafi, Ed-Dimaşki, İbnü Zemlakani. Talak ve ziyaret konularındaki İbn Teymiyye'nin görüşlerine reddiyedir. Eddürretül Mudi Efir Reddi Ala İbni Teymiye. Ali bin Abdilkafi bin Ali Takiyüddin Es-Sübki. İbn Teymiyye'nin muasırı. Es-Seyfüs Sakil fi Reddi İbn Teymiye ve İbn Kayyimil Cevziye. Takiyüddin Es-Sübki. Mısır'da basıldı. Şifaü's Sekam fi Ziyareti Hayril Enam aleyhissalatu vesselam. Takiyüddin Ebul Hasan Ali bin Abdilkafi Es-Sübki el-Ensari Eşşafi. İbn Teymiyye'nin görüşlerinin eleştirildiği bir eserdir. Er-Reddu ala İbn Teymiye fil Meseleti Talak. Şerefüddin Ebu Ruh İsa bin Mesud el-Menkülati el-Himyeri el-Maliki. Haberul Ciheti Radden ala İbn Teymiye fil Akaid. Ahmed bin Yahya bin İsmail bin Cibril Şihabüddin el-Kilabi el-Halebi Eşşafi. Defu Şübehi Men Şebbehe ve Temerrede ve Nesebe Zalike ile Seyyid el-Celil el-İmam Ahmed. Takiyüddin Ebu Bekir el-Hısni ed-Dimaşki. Eser Kahire'de bin üç yüz elli yılında İsa el-Babil Halebi Darul İhyail Kütübil Arabiye matbaasında basıldı. Reddün Ala İbni Teymiye. Ahmed bin Muhammed bin Muhammed Eş-Şirazi Kemalüddin Ebulkasım.